Çocuklar. Arya'cığım. Ulus'cum sen ne yapıyorsun?
Ben orada uçak yapıyorum.
Uçak yapıyorsun. Ne kadar güzel bir uçağın var. Kanatları da çok büyük olmuş. Arya sen ne yapıyorsun? Araba yapıyorsun. Hani araban nerede? Bakabilir miyim? Tamam çocuklar, siz oynayın. Benim birazcık işim var. Geliyorum ben hemen. Ulus'cum bu ses neydi? Ay inanmıyorum, cadı teyze gelmiş. Sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Ulus, cadı teyze düştü mü?
Evet, uçak çalmaya gelecek.
Uçak çarp. Bence de çarpsın ki gitsin. Git buradan. Git buradan. <laughs> Ulus. Uçak çarptı. Temizle onları. <laughs> Ay, ay yardımcı oldular. Bak bütün Legoları temizlediler cadı teyze. Gördün mü, sen bizi korkutmaya geldin ama biz sana iyilik yaptık. Ulus kaçır onu. Kovala kaçsın. Kovala kovala kovala. <laughs> Bakalım gitmiş mi Arya? Tamam. Ulus'cum kapıyı aç bakalım gitmiş mi? Bence bu sefer çok korktu, artık gelmez diye düşünüyorum. Gitmiş mi?
Gitti.
Aha gitmiş. Bu sefer çok korktu. Yüzü hep Lego doldu. Tamam Arya'cığım gitmiş. Bak, bakmak mı istiyorsun? Aç bakayım bakalım. Yok bence tamamen gitmiş bu. Çok korktu. Kapatabilirsin hadi. Hadi hoşça kal.